Alo Dipçik Mafya, buyurun, nasıl yardımcı olabilirim beyefendi? Alacaklısınız ama alacaklığınızdan alacağınızı alamıyor musunuz? La oğlum borcumu tahsil edemiyorum desene, lafı niye 2 saatten beri eline diline beline doluyorsun ya? Bizim için vakit nakit demek oğlum. Daha 50 tane adres basıp kimini tehdit edeceğiz, kimini mahzene tıkacağız, kiminin topuğuna sıkacağız. Allah Allah. Daha bir sürü müşteri sırada bekliyor ya. Neyse doğru yerdesin kardeş, her türlü hallederiz, sen dert etme. Sen bize şeyi söyle. Alacaklının façası bozulacak mı yoksa sadece para mı tahsil edeceğiz? Nasıl anlamadın ya? Alacaklına estetik operasyon yapacak mıyız diyorum oğlum. Hala mı anlamadın? Allah Allah. La oğlum alacaklıya eşek saunadan gelene kadar zopa atacak mıyız onu söylesen bize. Ha şöyle sonunda anladın la. Koca kafalı tuğla kafalı seni ya. Ha bana bak. Tahsil edilen miktarın %30'u bizim biliyorsun değil mi? He ama sopa ekstraya girer ona göre bak. Ne fatura mı istiyorsun? Ha alırsın sen faturayı. Alırsın geri zekalı. Mafyayız oğlum biz, mafya. Ne faturası? İstersen devlete vergi de verelim. La kapat lan. Oğlum seninle uğraşamam ben. İş bitince ararız biz seni. Hadi hadi kapat. Aç gözlü pis para göz seni pis, kapat. Alo Dipçik Mafya, buyurun, nasıl yardımcı olabilirim? Sizin ne vardı hanımefendi? Kaynananızdan kurtulmak mı istiyorsunuz? Ya ablacım kadının zaten bir ayağı çukurdadır muhtemelen. Boş boşuna günah sokma şimdi bizi. Kaynananız 36 yaşında mı? 15 yaşında evlenmiş. Hepimizi gömer diyorsun. E peki kaynananı öldürmesek korkutsak nasıl olur? Görsek ödümüz bir yerimize mi kaçar? La oğlum nasıl bir şeymiş bu senin kaynana la? Tamam o zaman şöyle yapalım. Şimdi biz drone'la uzaktan kumandalı yöntemle senin kaynanayı tertemiz hallederiz. Sen hiç onu dert etme, tamam mı? Ha ücret mi? Bakalım bir listeye. Günahınız ne kadarmış? 100.000 abla. Evet. Çok mu? Düşeyim mi biraz? Ya abla biz burada senin hayatını kurtarıyoruz. Sen benimle kurbanlık pazarlığı yapıyorsun ama olmaz ki böyle ya. Kaynananız zaten kurban olduğu için kurbanlık pazarlığı yapmamız gayet normal mi? Vallahi daha haklı bir savunma görmedim bugüne kadar. Şöyle yapalım abla. Hadi o zaman 90 diyelim ya. He? 90'da bitirelim bu işi. 70 mi? Abla vallahi olmaz. Bak bize drone'un gelişi zaten 20 bin ya. Bunun silahı var, efendime söyleyeyim elemanı var, aracı var, yakıtı var. Vallahi olmaz bak, tövbe kurtarmaz yani. Bak. Alo, sana 80 olsun. Sana 80 olsun ama bak daha da kurtarmaz. Düşmem daha fazla. Ayağın alışsın diye söylüyorum onu da.
He, yarın bugün bak eltini görümceni falan gömmek istersin. Ne bileyim mirasçılarını aradan çıkartmak istersin, yine gelirsin ya. Hadi, hadi bak sen daha fazla üsteleme, hayrını gör. Bu fiyatta anlaşalım, tamam mı? Arkadaşlar sana IBAN numarasını atarlar, sen oraya şey yaparsın, havale edersin parayı. Hadi hadi kapat ablacığım, hadi kapat. Yazıklar olsun ya. Ya insan kaynanasına bunu yapar mı? O da senin annen sayılır ya. Puh. Alo Dipçik Mafya buyurun. Buyur dede. Köyde yan komşun senin tavuğunu çaldı, biz de misilleme olarak onun hindisini mi çalalım? Ya dede hırsız mıyız biz, ne münasebet ama ya. Olur mu öyle şey? Sen bizi başkasıyla karıştırıyorsun. Biz namuslu bir iş yapıyoruz burada canım. Hem ülke tepeden tırnağa hırsız kaynıyor. Araya araya bizim buldun ya. Hem o alan çok kalabalık. Biz rekabet edemeyiz. Çok piyasa dolu orada. He, alo. Ama dede bak şöyle yapabiliriz. Benim bir tanıdık var o işi yapan. Bereket Hırsızcılık adı altında güzel bir firmadır. He, benim selamımla ara, sana yardımcı olsunlar. Tamam mı? Hadi. Hadi kapat dede. Vallahi bizi meşgul ediyorsun şu anda ya. Vallahi vaktimi çaldın şu anda bak. Heh, hadi kapat dede ya, öksürüyorsun bir de korona mısın nesin belli değil. Alo Dipçik Mafya Hizmetleri buyurun. İhaleye fesat mı karıştıralım? Nasıl bir ihale bu? Rakipler aradan çıkartılacak. Oo, ama bu çok büyük bir iş. Evet, bunun çok ciddi riskleri var arkadaş. Tabii ihaleye girecek diğer firmaların eli armut mu topluyor? Onlar da bir mafya grubuyla anlaşacak muhtemelen. Tabii. Mafya savaşları demek bu. Sıkıntılı iş bu. Kusura bakma. Ya gaz vermeyi bırak şimdi. Ne demek her türlü hallederiz ya? Allah Allah. Sen hiç narcos falan da mı izlemedin ya? Pablo Escobar kaç tane adamını kaybetti bu mafya savaşları yüzünden? Haberin var mı senin? He bak alo alo. Sen git önce birinci sezondan itibaren Narcos izle, tamam mı? Ha, ondan sonra gelsen bana. Alo bana bak. Sana bir spoiler de vereyim hadi bakalım aramışken. Üçüncü sezonu izlemesen de olur. Evet, çünkü ikinci sezonun sonunda Pablo Escobar ölüyor. Üçüncü sezon sıkıcı. Dat vermiyor. Pablo ölünce zaten üzülüyorsun. Keyfin kaçıyor yani. Evet. He. Netflix şifremi mi vereyim? La oğlum milyon dolarlık ihale işine giriyorsun. 50 liranın hesabını yapıyorsun sen. Ne biçim bir pinti çıktın sen lan öyle. La defol git, hattı boşuna meşgul etme Allah'ın beleşçisi seni. Pis pinti herif seni, pis pinti pis. Alo Dipçik buyurun. Ne? Hastane işi yapıyor muyuz mu? Bir doktorun tayini mi çıkartılacak? La oğlum sen yanlış aradın. Ne alakası var bizde bunun? Sağlık Bakanlığı'nı arayacaksın. Nasıl? Doktorun tayini öbür tarafa mı çıkartılacak?
Ha, anlaşıldı. Neden ki? Ne oldu? Hayırdır? Doktorun yüzünden eben koronadan mı öldü? Kaç yaşındaydı lan senin eben? 110. Bak şimdi sana hak verdim kardeş. Dedenin katili bence de o aşağılık doktor. Yoksa eben kesin 150'yi falan görürdü. La oğlum git kapat telefonu, dükkanın önünü kapatma ya. Git ebene Yasin Masin okut, helva melva dağıt ya. Geri zekalı mısın nesin, kapat. Alo Dipçik Mafya, iyi günler diler. Buyurun, nasıl yardımcı olabilirim? Kimsiniz? Eski öğretmenlerden Metin Ali Feyyaz mı? Nasıl yani? 3 kişi misiniz oğlum siz, anlamadım ben. Metin mi, Ali mi, Feyyaz mı senin adın? Metin Ali ismin, Feyyaz soy ismin. Baban Beşiktaşlı olduğu için bu ismi koymuş. Ha. Ben Galatasaraylıyım ama bu hiç olmadı şimdi. Nasıl yapacağız? Neyse. Bu arada senin ses hiç emekli öğretmen gibi gelmiyor. Genç bir arkadaşa benziyorsun sen. Zaten emekli değil misin? KHK ile işinden mi atıldın? Göreve geri dönmek istiyorsun. Dönersin sen. La git vatan haini. Pis herif. Bizim teröristlerle işimiz yok oğlum. Biz temiz insanlarla, yerli ve milli insanlarla çalışıyoruz. Önce sen de bizim gibi yerli ve milli bir vatandaş ol, sonra çık karşımıza. Pis gezici bölücü komünist CHP'li Amerikan ajanı İsrail uşağı FETÖ'cü seni pis vatan haini, vatan haini kapat pis. Şuna bak la, utanmadan bir de mafya arıyor ahlaksız herif. Dipçik Mafya, yeni Türkiye'nin parlayan yıldızı. Hak, hukuk, adalet. Artık bu kavramların bir anlamı kalmadı. Ama endişelenmeyin. Hakkınızı aramanın başka yolları da var. Tüm sorunlarınız için size bir telefon kadar yakınız. Dipçik Mafya. Yer altında, giderken sağda, gelirken solda. Dipçik Mafya.